Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nasip işlemini anlatacağım. Nasip işlemi, nasibiniz bozulduysa ve bunu düzeltmek için yapılması gereken bir işlemdir. Bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bu kağıdı ekran görüntüsü aldıktan sonra bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde tamamen bütün nasibiniz, her şeyiniz açılmış olacaktır. Bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Size bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Özel bir yol gösterelim. Ona göre daha faydalı işlemler de yapılabilir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kara büyüyü bozma nasıl olur onu anlatacağım. Kara büyü ailenin üzerine yapılıp sizi olumsuz etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlemdir. Yani hastalanmanız ve düzeninizin bozulması için yapılan bir işlem. Şimdi bu yazdığım kağıdı üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yaptıktan 10-15 gün içinde hayatınızda bir şeylerin güzel gittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalında yapıyorum kardeşlerim. Bekliyorum sizleri.